Merhaba, e, İzoval olarak satışını gerçekleştirmiş olduğumuz yanmaz baca çıkışı aparatlarımızın tanıtımını yapacağız şimdi. Montajını da e, yapacağız. Bu ürünümüz çift katlı yanmaz baca çıkışımız. Bu çift katlı mantığı e, kullanılmadığı zamanlarda e, ya, veya yaz aylarında e, ürünü deliğini kapatmanız için e, bir şey, e, aparat diyelim. Bunu buraya kenara koyduk. Kullandığımız zamanlarda kullanmamıza gerek yok. Şimdi ürünümüz bu şekilde. Şimdi ben daha önce videodan e, önce bunun delimini de, deldim. Şimdi ürünü açtığınızda burada e, sınırları var. Bu sınırlara göre, bu e, bacanızın çapına göre burayı deliyorsunuz ve e, çadırınıza uyguluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. E, şimdi bu alttaki ür, e, çadırımızın kumaşında bir branda. Ee, ürün siz elinize ulaştığında e, arkası yapışkanlı cırtlarımız gelecek. E, bu ürünü bu şekilde e, çadırınıza dışarıdan uygulayacaksınız. E, nasıl uygulayacaksınız? Şimdi e, ürünün boyutu otuza otuz. Cırt payı e, iki buçuk santim düştükten sonra e, çadırınızı dışarıdan, iki katlıysa çadırınız iki katını da oyacaksınız bu arada. Çift katlı çadırlarda da. Bu şekilde e, o şöyle göstereyim. Ben daha önce videodan önce oydum cırt payını düşerekten. Bunu aldık, çadırımızdan çıkardık. Daha sonra yanında gönderdiğimiz e, ürünün arkasında bulunan cırtla birlikte e, dişi cırtı çadırımıza yapıştırdık. Arkası yapışkanlı. Eğer yapışmaz, e, yapışmıyor çadırıma, benim çadırıma yapışmıyor derseniz şu şekilde toplu iğne ile e, köşelerden köşelerden e, sağlamlaştırabilirsiniz. Biz bir tarafı sağlamlaştırdık ama yapışıyor e, ürün bu arada. E, bazı çadırlara yapışmayabilir. E, o bilmiyorum. Oyduktan sonra baca deliğimizi de açtıktan sonra bunu e, çadırınıza dışarıdan uyguluyorsunuz. Bu ortadaki katmanın amacı çadırın bacasını çıkardıktan sonra, çadırdan bacayı çıkardıktan sonra yağmurluk görevi görmesi için. Buradan baca çıktı. Bu yağmurluk görevi görmesi için. Ee, buradan arkadan da ürünün görünümü, görüntüsü bu şekilde olacak. Buradan bacayı çıkardığınız zaman e, ısı herhangi bir şekilde çadırınızı e, yakmayacak. E, bunun dışında bu çift katlı ürünümüz demiştim. E, kullanmadığımız zamanlarda e, bunu kapatıyoruz ve e, bu şekilde Bunu kapatıyoruz. Şimdi diğer ürünümüzü göstereceğim. Ee, tek katlı ürünümüz. Ha, tek katlı ürünümüzde bu cırtları aynı zamanda e, sobaya, e, çadırınıza diktirebilirsiniz. Bunu aldık. Bu da tek katlı ürünümüz. Tek katlı ürünümüz de bu şekilde. Üstünde fark, üstündeki kapama yok. Yine aynı şekilde tek katlı ürünümüz böyle geliyor. Yine arkası yapışkanlı. Dişi cırtlarımız geliyor. Bunları çadırınıza uyguluyorsunuz. Dediğim gibi yapışmazsa bir toplu iğne yardımıyla bunları köşelerden yapıştırabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz de bunu depremzedeler için, deprem yardımı için yaptığımız ürünümüz var. Bu üründe cırt vesaire yok. Yanında göndermiş olduğumuz e, dört tane toplu iğne ile birlikte. Çünkü maliyetleri düşürmek için yaptık bu ürünü. Ürünün bir tanıtımı var önünde. Maliyetleri düşürmek için yaptığımız için bunun herhangi bir e, cırtı yok. Bunu alacaksınız çadırınıza. Bu şekilde bunları da e, sökebiliriz. Sökebilirsek. Evet. Bunları çadırınıza, bunu da bu şekilde dışarıdan toplu iğne yardımlarıyla yardımıyla dört köşesi veya kenarlarına da atıp uygulayabilirsiniz. Bu ürün de otuza otuz bir ürün. Bu üç farklı ürünümüzü tanıtımında yapmış, montajında göstermiş olduk. Teşekkürler.